Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Orkun. Arkadaşlar bugün bizim eve arkadaşım geldi. Arkadaşımla PUBG oynuyoruz. Yani ben oynamıyorum. O oynuyor şu anlık. Arkadaşlar bu video şey için olacak. Bu video çok uzun olmayacak. 4-5 dakika olacak. Arkadaşlar eğer yorumlarınızı bekliyorum. PUBG videoları gelsin mi gelmesin mi arkadaşlar? Çok fazla arkadaşlarımın farkındayım. Şu an arkadaşımı çekeceğim biraz. Video zaten onunla geçecek. Bakın. Şurada şu an kulaklık var. Heh. Arkadaşlar net bir açı bulursam çekeceğim videoyu. Arkadaşlar şu anlık kötü gözüküyor biliyorum. Biraz daha dibine alacağım o yüzden. Bakın şu açı. Heh. Arkadaşlar şu an iyi gözüküyor. Arkadaşlar monitörüm biraz küçük. O yüzden çok büyük gözükmüyor ekran. Her şey geçiliyor. Neyse ben boş yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar bu videoya kaç like istiyorum? Bu videoya like'tan fazla yorum istiyorum ya. Ama yine bir şöyle 10 like atın. Arabayı alsana kanka.
Kaçıracağım söyledim.
Heh. Şu an bayağı net gözüküyor.
Hı hı. Tekerlek patlamış bu. Sağlam.
Arkadaşlar çok acemi tutuyorum kamerayı ya.
Şurada ya.
Kalan 66 kişi.
Uzaktan ateş eden var. Uzaktan ateş eden var.
Can mi?
Rushlıyor. İnemedim. Nasıl ineceğimi bilemedim. Yukarı adam kaçıyor.
Boşluğa bas.
Boşluk falan.
Bilmiyorum.
İyiyim diye bir şey değil mi?
Arkadaşlar çık olması lazım. İn değil zaten. CTRL'ye bas bir.
Hı? Arabayı park ettim. Çık. Hı? Araba.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.